Tam yanıma gelsene, bekle.
Attım ben.
Bekle, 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 bekle.
Bana lere bana lere.
Attım kanka.
Düş direkt solu koş direkt. Taşa doğru Fer altmış hazır. Vur. Meteor da vur, hepsi ölsün.
Ananı satayım.
Sildim manasını. Sildim sildim sildim.
Öyle. Ooo, vur. Tonat, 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 tonat.
On aldım. Lan.
Tonat ben alacağım.
Fulledim fulledim Emre.
Aga altın vuruş yapmış herhalde.
Orospu çocuğuna baksana içimizde ne yapıyor ya.
Ama kanka yine aynı şekilde sağ ya birader.
Altı vuruşur. Seri bekle, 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 bekle.
Ice'liyim ice'liyim beni çek.
Aa, burada hoşlar var. Dur bir dakika dur. Seri yaptan alt. Yap alt, yap, yap, yap.
Bak ona.
Yap alt. Hemen sağlı benle gel gel. Sağlı benle gel. Yürü, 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 yürü. Vur.
Mage'ini sildim.
Yanda vursana buraya. Körler vurdu. Yanda vur. Yanda vur. Zestaf gir.
Yok
Zestaf gir.
Ölecekler ölecekler.
Zestaf. Ölecekler. Zestaf atarak çık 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 çık.
Onum yok. Şimdi fulledim.
Çık durma, çık durma. Çık durma Ruiz'la.
Yok seni aldım ben zaten.
Abi kurban olayım, durun bekleyin. Terse dağılmayın. Gel. Yürü solu benimle. Yürü önüne, yürü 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 koş. Bas absolutunu koş, yürü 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 yürü. Dümdüz koş. Sol ileri doğru Fer altmış hazır. Vur. Meteor da vur. Yat lan yere.
On aldım. Erken aldım.
Dümdüz vurduğun yere koş. Vurduğun yere koş koş. Zestaf atarak koş.
Bence suya girelim solda.
Sağlı direkt öne doğru, direkt sağlı öne doğru yan hazır. İleri doğru hazır. Vur. kırk beşte vursana buraya. kırk beşte vur buraya. Hemen Zestaf koş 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 koş. Hepsi
Sağ vuracak.
Bil.
kilitlendi ki amına koyayım, koş. Çık geri sağına Meteor iki.
Sağ vurdu on dikkat.
On K.
Ön kapıya doğru çık geri Fer altmış hazır. Vur. Meteor da vur. Met iki parti var.
Restore seri.
Meteor da vur. Çık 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 çık, harikasın, çık.
Bravo oğlum.
Çık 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 kal.
Oy.
Hemen solu benimle gel gel. En solundan benimle gel. Yürü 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 yürü. Hemen suya doğru. Gördün karşı suya doğru.
Su çok iyi lan, su çok iyi.
Önüne yan hazır. Yan vur. Koş koş yan vur. kırk beşte vur, arkasında altmış vur. Arkasında altmış vur. altmış vur.
Aldım on K.
Oğlum yanına vuruyor.
Meteorun kalsın, çık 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 çık.
Bir daha geliyor.
Solun geliyor, çık. Tam solu suya doğru benimle gel gel. Tam solu benimle gel gel yürü. Direkt önüne çiftle çiftle sol, solu ileri doğru koş. Direkt ileri doğru, direkt ileri doğru.
Sileceğim manayı.
Meteor iki. İleri doğru sağına meteor hazır. Vur. Yan da vur sağına.
Ananı satayım çok iyi.
Yan da vur sol. Hemen soluna ileri doğru koş. Fer altmış iki. Fer altmış bir hazır.
Yok hayır. Evet.
Direkt marş çekeceksin. Marş çekeceksin hazır.
Aldım onu.
Vur.
Sildim sildim sildim.
Vur.
Oy Encir'e bak. Of vurun lan. Oy.
Hemen ileri doğru koş. İleri doğru koş. İleri doğru koş. Meteor hazır. Ne var ne var? Ne var ne yok vur önüne.
Basacağım onu.
Tamam tamam.
Ne var ne yok vur önüne. Ne var ne yok vur önüne.
Hayır basamadım amına koyayım.
Ay
Al, ay,
Elim.
tamam.
aldım aldım aldım.
Yan da vur. Yan da vur. Yan da.
Taso seni kalk. Taso taso.
<laughs> Seri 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 yap. Seri yap. Seri yap.
Meteor şimdi geldi. Meteor şimdi geldi. Kafana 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 kafana.
Restore sil.
Yap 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 yap. Kafanı meteor hazır. Vur.
On aldım ben.
Encir bas.
Tek at tek at destat destat çık çık çık.
Bastım ikiye.
Direkt önüne suya altmış iki.
Daha
Suya altmış bir. Suya altmış bir hazır. Vur. kırk beşte vur.
Encir'e gidiyor.
İleri incire gideceğim lan Nova dönülse.
İleri koş, ileri koş, ileri doğru yer iki. Çık iptal çık. Çık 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 çık, her şey iptal çık. Abarttık mı? Novalarımız dönsün.
Hem attım önüme.
Dümdüz koş. Koş koş, aynı yerden koş. Aynı yerden koş. Koş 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 koş. Tam sollu meteorla iki. Biraz hazır. Vur. altmışta vur bak, hepsi ölsün. Hepsi ölsün, altmışta vur. Yan da vur.
Oy.
Anneanne sikeyim. K S mi yedik?
Wisdom kaldırdı ya.
Kase gitti ya.
Yan da vur. Çık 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 çık.
Vallahi kase gitti ya.
Fulledim sola.
Çiftlememiz var çık. Çiftlememiz var çık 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 çık.
İki aldım.
Hemen tam yanıma gel bekle. Tam yanıma gel bekle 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 bekle. Felo öldü koş. Koş koş çiftle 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 koş. Direkt önüne sollu koş. Direkt altmış hazır. Yaklaş. Vur. Çift altmış vur. Çift altmış vur kafana doğru.
Sildim altını manası.
Şu yanda vursana kafana doğru. Yanda vur kafana.
On aldım ben.
Hemen at kendi meteorun var. At kendi sollu onların girişe doğru. Onların bahçeye meteor hazır. Vur. kırk beşte vur.
kırk beş de vur. Hemen stop'a koş koş. Korkma stop'a koş. Koş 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 koş.
Birliğe koşsana en solda. Koş koş koş.
Evet.
Koş direkt başla başla başla.
Stop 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 gir. Tam sağın yolu gördün. Ya, yola doğru fer atmış koş. Girişe doğru koş. Girişe doğru koş. Koş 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 koş. Direkt sağ tepeye doğru fer atmış hazır. İleri doğru hazır.
seksen vermiş olabilir.
Vur.
Dikkat et.
Meteor da vur sağla. Meteor da vur sağla. Hemen kafanı Z-stop.
Arka geldi sablı kap.
Tamam. Vine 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 stop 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 stop. Hemen Z deşir Revon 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 Revon. Z deşir kul.
Birliğe vursana sağda. Birliğe vur.
Okey sağında bir çok bire. Çok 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 sağ girişe doğru koş koş.
Birliğe okçu vur.
Tekle. Hemen altına doğru koş. Direkt altına doğru yanlarla iki.
Fulledim Emre.
Alta doğru yanlarla bizi. Vur yanına. Vur arkasına solla altmışını. Solla altmışını da vur.
Saplı.
Çok güzel. Çık çık çık. Çık.
Oy.
Meteorum var. Çık. Çık meteorum var. Çık. Çık bekle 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 bekle. Kal. Helal olsun
Emre aldım onu.
Arkanda geliyor, solunda geliyor.
lan size bu. Zestaf çek. Zestaf.
Tahsin tek.
Zestaf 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 Zestaf. Arkam bile gel.
Çok kalabalık geldi.
dört dört kaç. dört dört kaç.
Sablı kafan.
dört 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 kaç.
On aldım çıkar.
Kaç kaç. Sol altta meteor hazır.
sekiz aldım Emre.
Nina'yı aldım.
Çık geri bir parta gel. Durma durma dur. Dön direkt sol alt. Çık durma. Durma dur. Tepeye gel. Tepeye yanıma gel. Kal bek. Dön direkt arkana doğru ileri doğru yanızdır. Alta doğru yanızdır. Çık. Çık arka Zestaf vur.
Kür.
Fulledim.
Meteor hazır.
Atamadı on aldım.
Vur altmışta vurur.
Atamadı.
Sildim anasını.
Bir atamadım.
altmışta vur. Yanda vur. Yanda vur buraya.
Adam iki attı.
Yanda vur.
Vurun.
Çitlenler. Yanda vur. Hemen sağlı benimle gel gel.
Allah.
Ya bu kadar meleğiyle tek partıma geç.
Mage geliyor.
Çık geri. Çık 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 çık. Yani yine tek partıma geyiz.
dokuz yüz altmış.
Yine bütün serverla savaşıyoruz. Ben neye gel. Hani ghostçular nerede? Bir orospu çocukları eksik. Ghostçular da gelse tam olsun. Ben de gel gel. En sağlı ben de gel. Koş. Yürü direkt sol orta doğru. Direkt önüne koş. Bir ghost çocukları eksik. Yürü önüne yürü. Direkt önüne fer atmış hazır. Gel buraya kaçma. Teklesene bize birini Gökay ya.
Birli birli yedi. Pardon.
Tekle.
Bana.
Öndekine bir otuz beş yaptım. Solumuz mele gelecek bu arada. Arkanda saçın dört dört. Dön Zestaf içinde. Zestaf, Zestaf, Zestaf.
Fulledim ölüm. Tam bana vuruyor lan.
Zestaf çık geri dön direkt solu. Şey, kafana meteor hazır. Vur. altmışla vurur.
Kafan sablı.
altmışla vurma gider geliyor çık.
On aldım ben.
Çık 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 durma çık.
Tamam. Basacağım ikinci onu.
Durma.
Fulledim şimdi.
Durma arkan kör durma. Durma dön arkana yanızdır. Vur. F R kırk beşle vur arkasına.
Restore sil.
F R kırk beşle vur arkasına. F R kırk beşle vur.
dokuz yüz altmış attım.
Çık geri tekrar. Çık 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 çık.
Aldım on K.
Çık direkt arkana çık.
Aldım ondan sonra seni Emre.
Mino çaldım durma. Dön direkt arkana. So
Attım Minoş'a tek.
Minoş tamam.
Sollu koş. Koş koş yürü direkt doğru F R. Ne kadar mantıklı diye düşündüm. En azından hala Zero'da oynuyorum ben. Fiyatların biraz amına koydular o tarafta. Adamı ceza alanında resmen indiriyor. Bedava penaltıymış. Ben bakmadım ya. Tamam ya bir de oyun kavgası bitti. Bir de futbol kavgası etmesin. <laughs> Bir de futbol kavgası çıkmasın başımıza. Dur.
Senin YouTube işi var, ne oluyor diye kırıp koyma işleri falan vardı. Olmadı hayatım. O YouTube işini başaramıyoruz ya. Vallahi YouTube işini başaramıyoruz. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Sonra Rise videoları da mesela. YouTube işlerini başarılı olamadık. Bilmiyorum oraya. Hele de eBay gibi tepki niye? Çünkü yirmi G B verdik. Bir şey alamadık daha o yüzden. Taso Ata Uğur adı ne Serhan kadar tanıyor musun N T yöneticiden? Ata Uğur. Ata kimdi? Ata Uğur. Tipi gözümün önüne geliyor. Ee, yani surat ifadesi geliyor da nick olarak hatırlayamadım. Ee, ama şeyi tanıyorum. Serhan Kazar'ı tanıyorum. Sezon S A Knight'ı bıraktık mı? Ryzen geçtik. Ünlem açıklama hayatım. Bilmiyor musunuz yayın planlarında? Rales, Rales değildi herhalde ya. Rales değildi herhalde. E ne olmuş yani? Foto formunu neye borçlusun? Formu neye borçluyum? Ee, bir saniye dostlar, dur. Şılapsın dokuzuncu ay. Eyvallah. Kral Meton beşinci ay. Eyvallah babalar. Performans kral. Bunlar hala N T yönetimindeler biliyor musun? Ya bunların ne önemi var kankam onu anlamadım yani. Ee, Canberk'im hoş geldin. Bunu bana niye soruyorsun? Bir elelik daha geliyor. Acaba parasını çıkarttı mı lan? Biz fena drop almadık ha bu arada. Aleykümselam, aleykümselam bir babacığım. Ee, bunları niye soruyorsun kanka bana? Onlar hala yönetimde bilmiyorum ki. Ya tanıyorum dediğim ben en